Box Office Türkiye hafta sonu ilk 10 film geri sayımına hoş geldiniz. 17-19 Aralık tarihleri arasında gişede en çok biletli seyirciye ulaşan filmlerde 10. sırada, 13 haftadır listede yer almayı başaran ve bu hafta sonu kendine ilk 10'da yer bulan Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı'nı yazarken yaşadıklarını konu edinen Akif var. 9. sırada ise 4 basamak gerileyen Resident Evil Raccoon şehri yer almakta. Vizyondaki 3. haftasına geçen filmin toplam seyirci sayısı 66.915'e ulaştı. Listenin 8. sırasında ise bir basamak gerileyen Gucci ailesi yer alıyor. Zengin kadrosuyla dikkat çeken filmi hafta sonunda 3140 kişi izlerken toplam seyirci sayısını da 73.018'e çıkardı. 7. sırada yerli korku filmi Lain bulunmakta. Filmi şimdiye kadar 16.383 seyirci sinemada izledi. 6. sırada ise ayrımcılık üzerine bir konuyu işleyen Çocuk Klasiği serisinin sinemaya uyarlanmış versiyonu Clifford Büyük Kırmızı Köpek bulunmakta. 3 haftadır ilk 3 sırada kendine yer bulan Encanto Sihirli Dünya bu hafta 2 basamak gerileyerek 5. sırada yer aldı. Filmi hafta sonunda 33.075 kişi izlerken toplamda ulaştığı 253.032 seyirciyle şu anda yılın en çok izlenen 3. animasyon filmi oldu. Haftanın yeni filmlerinden Maşa ile Koca Ayı 4 listemize 4. sıradan giriş yaptı ve 38.029 seyirciyle hafta sonunun en çok izlenen animasyon filmi oldu. Geldik listemizin 3. sırasına. Pandemi sırasında çekimleri gerçekleştirilen Dayı Bir Adamın Hikayesi hafta sonunda 71.843 seyirci tarafından izlendi. Vizyonda 10 günü geride bırakan film bu süre içinde 258.043 seyirciyle sinemada buluştu. 2 haftadır listenin ilk sırasında yer alan Aykut Enişte 2 bu hafta listede ikinci sırada yer aldı. Filmi hafta sonunda 78.429 seyirci izlerken filmin ulaştığı toplam seyirci sayısı ise 535.566 oldu. Ve geldik rekortmen bir filme. Her ne kadar tüm zamanlar en iyi açılış yapan yabancı filmlerde ikinci sırada açılışını gerçekleştirse de tüm zamanlarda en iyi Aralık ayı açılışı yapan yabancı film, en iyi Cuma günü seyirci sayısına ulaşan yabancı film gibi rekorlara imza atan Örümcek Adam Eve Dönüş Yok 1 milyona yakın seyirciyle bu hafta sonu listemizin bir numarası. Filmlerin gişe sonuçlarını, haberlerini ve daha fazlasını boxofficeturkiye.com sitemizden ve sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bol sinemalı günler.